Selamlar hepinize, merhaba arkadaşlar, ben Eren. Burada daha güzel durur. Bugün PUBG oynayacağız. Ve başlayalım. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmanız çok babacan bir hareket olur. Bu arada dünkü video hakkında şunu fark ettim. Ananı avradını, ben telefonu benim bir tane su şeyim var. Ya bidon diyeceğim direkt, yani Elazığ dilinden. Bidonum var, ona koymuşum lan. Mikrofonu aşağıda oymuş bunun meğersem. Ses böyle sanki deniz altından geliyor. Onun için kusura bakmayın. Neyse biz bir oyunumuza geçelim. Uzun zamandır oynamadım. Bot gibi de oynayabilirim. Telefonum 60 FPS'te maalesef ki desteklemiyor. Ben böyle şeyin anasını arvadım. Neyse. Dedim %100 yani belki bir iş ya da bir şey çıkar, çıkmadı. Ben de dedim o zaman baba bir video atalım ya YouTube'a. İşte ve buradayım. Adamlar nerede ya? Reflex is coming. Buradalarmış. Adamlar bana selam verdi. Adım da TR Eren. Yani arkadaş eklemek isteyenler varsa ekleyebilir. Türkiye'yi koyduk illaki baba. Memleketin adı, kendi adım diyor, memleketin plaka sayısı ve Türkiye'nin TR'si, her şey içinde var yani kendim hakkımda. Bir tek soyadımız yok. Abi ben niye böyle bot gibi oynuyorum ya, aşırı unutmuşum. Ne oldu? Şansa bana öldürürüm yani, bunu söyleyeyim. Aşırı iyi oyunculuk değil. Hassasiyetim çöp yani, bir ayar lazım. Ya oğlum niye çaldın? Biraz şerefsizlik oldu. Adam şimdi bana içten içe küfür ediyordur, onu hissedebiliyorum. Kardeş ne yapıyorsunuz lan? Daltonlar her yerde. <laughs> Onun bir esprisi var, onu söylemeyeceğim. Evime ya da trafikteyken headshot yemek istemiyorum diye o espri söylemeyeceğim. Daltonların küfürlü versiyonu. Abi zaten Doğu Anadolu'dayım, sıkıntı. Sıkıntı şeyler yaşamak istemiyorum. Daltonlarla hiçbir sorunum yoktur adamın. Kendilerine saygım vardır, bir şey demiyorum. <laughs> Bizim geri vitese takma hızı. Baba ne yapalım? Adamlar tehlikeli. Of, reflex is coming. <laughs> Çöp gibi oynamak is coming. Baba hassasiyetim bayağı kaymıştı. Belki biraz telafi edebiliriz. İlk defa oynuyorum. Uzun bir aranın ardından kaç ay geçti? Bir ay geçmiştir ya da 2 ay geçmiştir muhtemelen. Yani böyle doğru düz oynamadım. Bu modda belki 5-6 aydır bu modda oynamadım. Uzun süre oldu. Ama orada bir adam var. Tüh, öldüremedik.
Devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada bu nefes sesim inşallah size çok gelmiyordur. Biraz nefes problemi var. Bir de konuştuğum için her dakika nefes almak zorundayım. Abi sen beni nasıl vurdun oradan? Maşallah ne göz varmış sende. Kar 98'imizi alalım. Adamı yatırmışlar aşağı. Bu adam burada ya. Çekemedim silahı, adam vurdu bizi. Sonuç olarak kazanıyoruz. Bu da iyiye işaret. Oo. Burada burada lan. Yana kayamadım ya adam yüzünden. Ay senin ananı arvadını. Bir bomba sallayalım. Kafasını yaralım birinin. Ya Allah. Düşman taşlar gibi attık. Değmedi tabi birine. Baba herkesi arkaladım yani. <laughs> Sıkıntı. Yani bayağı bir küfür yedik. Neyse küredeni de biz yere seririz baba it. Canımız az. Orada adam var. Görmüşüm zaten onu. Onu bir kör edelim. Biri de bomba attı bana. Kör olmuş olabilir bu herif. Olmuş. Saklanmış. Aa! Lan. Ben nasıl yaşıyorum? An az kaldı adamı öldürüyordum. Canı bir beyler, canı bir. O kolpa var ya. Adam aslında 100 canı vardır. Ve full zırhtır. Canı bir beyler, öldü ölecek. Ya insan o yalan niye söyler biliyorsunuz zaten. Ben de açıklayayım. Yani bot gibi oynadığını belirtmemek için. Saat niye gözüktü, elimdeydi. Yani hasar verdiğini kendi biraz gösteriş yapmak için öyle söylüyoruz. Gösterişe giriyor biraz o. Ya işte yani beyler ben adamı öldürecektim. Adam beni arkaladı. Yani aslında biraz egoistçe bir cevap. Yani ben de ara ara yapmışlığım vardır onun. Beyler canı bir ya, adam öldü. Adam ölmek üzere, hatta bıraksanız ölür. Abi bu adam bu işi yani orospusu olmuş bu işin. <laughs> Adam iyi vuruyor beni yani. Öyle bir tedirgin oldum ki. Şimdi bakalım. Bütün dünyadaki oksijeni de soluduğuma göre sıkıntı yok. Bu adamlar nerede? Ha buradaymış lan.
Oy, bu çok iyiydi, bu çok iyiydi. İyi vuruş yaptım. Kendime helal olsun. Havalı bir öldürme yapmak istedim ama işte potansiyelimiz yetmiyor. Oo. Serkan Bey halletti bu işi. Video kısa oluyor. Niye derseniz uzun videolarla sizi sıkmak istemiyorum. Belki konuşmamı da beğenmiyorsunuz. Yani niyeyse ara ara aklıma geliyor. Daha video bu kadardı böyle. Yani PUBG saran bir oyun. Safkan erkek adamlar bunu oynar adamım. Yani tabii işin esprisi ama yani her erkek adam illa ki o oynaması gereken bir oyundur. Neyse beyler, bayanlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.